Türkiye'nin iki binli yıllarının başlangıcında işlenen siyasi cinayetlerden olan FETÖ'ye muhalif açıklamalarıyla tanınan Profesör Doktor Necip Hablemitoğlu suikastı sanığı Levent Göktaş'ın ifadesi ortaya çıktı. Göktaş'ın ifadesinde Taner Yıldız vasıtasıyla Abdullah Gül'e daire başkanlığı için C V verecektim. Ancak kendisi gelmedi dediği ortaya çıktı. Eski özel kuvvetçi Nuri Gökhan Bozkır'ın itirafçı olması Hablemitoğlu soruşturmasını başka bir safhaya taşıdı. AK Parti döneminin ilk faili meçhul cinayeti olan Hablemitoğlu'nu kimin niçin öldürdüğü henüz bilinmiyor. Fakat cinayetle ilgili kimi iddialar da yok değil. İlk ve üstünde en çok durulan Hablemitoğlu'nu Gülen yapılanmasının öldürmüş olmasıydı. İkinci iddia ise MİT Müsteşarlığı kavgası. O kavganın taraflarından biri Hablemitoğlu iken diğer tarafta uzun adıyla Albay Mustafa Levent Göktaş ismi vardı. İki ismin de MİT Müsteşarı olma isteği kendilerinin ve yakın çevrelerinin ifadelerinden biliniyordu. Ancak kamuoyu Göktaş'ın adını ilk defa Hablemitoğlu suikastı ile duymadı. Levent Göktaş, sıradan bir asker olmanın ötesinde üst düzey operasyonlar içerisinde yer aldığı söylenen bir isimdi. Hakkındaki romantik anlatıları kanıtlayacak pek kanıt yoktu. Yılmaz Özdil gibi gazetecilerin anlattığı öykülerde iddiaya göre P K K yöneticilerine yapılan operasyonlarda görev almıştı. Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı Özel Kuvvetler Komutanlığı bünyesindeki Muharebe Arama Kurtarma'da Alay Komutanlığı görevinde bulunan Göktaş, iki bin dörtte emekli olarak avukatlığa başladı. Hablemitoğlu suikastı de Göktaş'ın Muharebe Arama Kurtarma Komutanlığı döneminde işlenmişti. Göktaş daha sonra yedi Ocak iki bin dokuzda Ergenekon'un onuncu dalga operasyonunda silahlı terör örgütü kurma suçlamasıyla tutuklandı. yirmi yıl dokuz ay ceza alan Göktaş, iki bin on dört yılında tahliye oldu. Gazeteci Zihni Çakır, cinayetin devlet içindeki bir klik tarafından işlendiğini açıklamıştı. Çakır, Nuri Gökhan Bozkır'ın izniyle bu bilgiyi paylaştığını söylemesi üzerine iki bin on beş yılında ifadeye alınmıştı. Hablemitoğlu cinayetini Levent Göktaş'a bağlayan süreç böylece başlamış oldu. Aradan yıllar geçti. Cinayetle ilgili artık yeni bir soruşturma açıldı. Kilidi açan isim Nuri Gökhan Bozkır'dan başkası değildi. Bozkır aynı zamanda Göktaş'ın askeriydi. Hatta kendi oğluna Levent adını vermişti. Bozkır'ın ifadesiyle dokuz Haziran iki bin yirmi ikide Levent Göktaş'ın da aralarında olduğu dokuz emekli asker hakkında yakalama kararı çıkarıldı.
Ankara Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Necip Hablemitoğlu suikastı davasında FETÖ lideri Fethullah Gülen'le emekli albay Levent Göktaş'ın dahil olduğu on sanıklı davada savunmalar tamamlandı. Ankara yirmi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık eski askerler Levent Göktaş, Fikret Emek, Ahmet Tarkan Mumcuoğlu, Gökhan Nuri Bozkır'la eski istihbaratçı Enver Altaylı, Aydın Köstem ve tutuksuz sanık Mehmet Narin katıldı. Oda T V'de yer alan habere göre Mehmet Narin, sanık Levent Göktaş'ın Aydın Köstem ve Enver Altaylı'yı Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın Kirazlıdere kışlasında misafir olarak ağırlayıp ağırlamadığını sorması üzerine böyle bir duruma şahit olmadığını söyledi. Göktaş'ın size G S M hattı aldırdığım doğrudur. Bu hattı size ne maksatla aldırdım, kim ya da kimlerle görüşmek için aldırdım sorusu üzerine de Narin, gönül ilişkilerinizde kullanmak için aldırdınız. Hatta bana yengelerinle konuşacağım demiştiniz. Ben de eşinizle konuşmak için neden başka hata ihtiyaç duyasınız diye düşünmüştüm yanıtını verdi. Savcının Göktaş'la Konya'ya giderken kendisine ne dediğini sorması üzerine Narin, MİT Müsteşarlığı ile ilgili C V vereceğini söylemişti. Abdüllatif Şener'e vereceğini hatırlıyorum cevabını verdi. Bunun üzerine söz alan Göktaş, MİT Müsteşarlığı için değil, daire başkanlığı için C V verecektim. Taner Yıldız vasıtasıyla Abdullah Gül'e iletilmek üzere. Mehmet Narin yanlış hatırlıyor. Konya'ya on yedi Aralık iki bin ikide gittiğim Şebi Arus töreninde Abdullah Gül'e özgeçmişimi sunacaktık. Ancak kendisi gelmedi. Biz de hava muhalefetinden dolayı Ankara'ya dönmeyip Antalya'ya geçtik diye konuştu. Duruşmada savunma yapan Mehmet Narin, bin dokuz yüz doksan bir yılında Özel Kuvvetler Komutanlığı'na gönüllü katıldığını, iki bin beşe kadar terörle mücadele operasyonlarında aktif görev aldığını söyledi. Emekli olduktan sonra Bağdat'ta özel bir şirketin güvenlik işlerinden sorumlu olduğunu belirten Narin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden iki bin on ikide emekli olduktan sonra iki bin on dokuz yılına kadar Irak'ta çalışıyordum. iki bin on dokuzda gözaltına alındım. Yurt dışı yasağı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldım dedi. Narin, iki bin yirmi iki Şubat'ta yeniden gözaltına alındığını, dokuz ay cezaevinde tutuklu kaldığını, kasten öldürme suçundan kovuşturmaya yer yok kararı verildikten sonra tahliye edildiğini anlattı. Suç örgütüne üye olduğu iddiasıyla yargılandığını, bu durumu kabul etmediğini belirten Narin şunları söyledi. Enver Altaylı'nın yanında özel işlerini yapan Nizamettin Avşar hakkında takipsizlik kararı verildi. Ama o dönemde Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda sadece astsubay rütbesinde olan ben dokuz ay hapis yattım.
Levent Göktaş, albay olarak bana bir hat al gel demişti. Ben nasıl yok diyeyim? Aldığım eğitimlerin gereği olarak albay rütbesinde olan Göktaş'ın emrini sorgulamam. Rütbem gereği imkansızdır. Göktaş merminin önüne atla dese atlayacak adamım. Kaldı ki bir hat al gel dedi. Mahkeme Başkanı Mehmet Selim Karakuzu'nun Göktaş sana kanunsuz emir verse yapar mıydın sorusuna Narin, biz devletimize hizmet eden adamlarız. Kanunsuz talimat almadım. Komutanıma hat almak kanunsuz emir değildir karşılığını verdi. Suçsuz olduğunu, Hablemitoğlu suikastinde kesinlikle yer almadığını savunan Narin beraatını istedi. Narin'in çapraz sorgusunun ardından mahkeme heyeti başkanı biri tutuksuz yedi sanığın sorgularının tamamlandığını belirterek beyanda bulunmaları için sanık avukatlarına söz verdi. Bu kapsamda sanıklar Mumcuoğlu ve Emek'in avukatları savunma yaptı. Duruşmaya yarın diğer sanık avukatlarının beyanlarının alınmasıyla devam edilecek. Değerli dostlar, Kozmik Oda olarak size gündem dışı görünen ama aslında gündemin esas konuları olan haberleri sunmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Derin detayları yakalayıp sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da ve diğer illerimizde hayatını kaybeden, yaşanan deprem dolayısıyla hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Türkiye zor zamanlardan geçiyor. Bu zor zamanlarda yine devlet, millet, birlik ve beraberlik içerisinde bu sorunun da, bu meselenin de üstesinden geleceğiz, yaralarımızı birlikte saracağız. Şehitlerimizi de asla unutmayacağız. Yaşanan bu olaydan ders çıkarıp bir an önce yurt hattında ve özellikle fay hatları üzerinde bulunan illerimizde yapıların güçlendirilmesi noktasında ilgililerin daha fazla gayretli ve azimli olacağına inanıyoruz. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.